Yepyeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dünyadaki en nadir kan grubu altın kan. Dünyadaki en nadir kan grubu sadece 43 kişide tespit edilmiştir. Bu kan grubu çok nadir olduğu ve aynı zamanda mükemmel donör kanı sayıldığı için halk dilinde altın kan olarak adlandırılır. Bugün dünyadaki yaklaşık 7.8 milyar insandan sadece 43'ünün altın kana sahip olduğu sanılmaktadır. Almanya'da AB0 olarak adlandırılan sistem esas olarak kanı sınıflandırmak için kullanılır. İnsanlarda en önemli kan sistemi kan hücrelerinde benzer 50 yüzey protein grubunu hassas bir şekilde analiz etmek için kullanılabilen Rhesus sistemidir. Kısaltması RH. Kan grubunun yanına yazılır. AB0 kan sistemine benzer şekilde Rhesus sistemi de pozitif veya negatif gibi terimlere sahiptir. Aranan protein karşılık gelen kan hücrelerinde varsa Rhesus faktörünün pozitif olduğu söylenir. Bu eksikse Rhesus faktörü negatiftir. Kan, Rhesus sistemindeki 50 yüzey proteininin hepsinden yoksunsa resmi olarak RH0 grubundandır ve dünyadaki en nadir kan grubu diye adlandırılır. AB kan grubu AB0 dağılımında en nadir görülen gruptur. Tüm dünyada %1 kadar bulunur. Rhesus faktörü burada sıklıkla verilir. Ancak bu proteinin tümünü değil, sadece D antijenini ifade eder. Dünya nüfusunun yaklaşık %15'inde bir D antijeni olmadığından AB kan grubu en nadir kan türüdür. Bununla birlikte altın kan ile karşılaştırıldığında diğer 49 yüzey proteininin tümü pozitif bile olabilir. Altın kanda ise bu 50 yüzey proteininin hiçbir karşılığı yoktur. Bu da çok özel bir durumdur. Karşılaştırma için 0 RH 0 180 milyon kişide sadece bir kez görülür. Bu dünya nüfusunun sadece %0.00006'sını oluşturur. Piyangodan ikramiye kazanmaktan çok daha az bir olasılık içerir. Çünkü piyangoda ikramiye kazanma şansı 140 milyonda birdir. 0 RH 0 kan grubu olan insanlar mükemmel bağışçılardır. Altın kan antijen içermediğinden bu kan grubuna sahip insanlar tıpta mükemmel kan donörleri olarak kabul edilir. Altın kanın aslında kan naklinde kullanılması mükemmel sonuçlar verdiği halde çok çok nadir olduğu için mümkün değildir.